Panter dayıyla burada yok. Arkadaşlar, Vezirköprü. Arkadaşlar bu yollar yığın olmuş ha. Anlıyor musun? Bak. Bak ne yığın olmuş ha. Panter dayı. Yani? Lan yığın olmak ne demek lan? Ekmek gibi lan. Bak hele. Allah razı olsun ha. Anlıyor musun? İşte bu sıcak asfalt yok, seviyor. Yemin ettiğinden sonra tabii. Fena yığın olmuş. Değil mi Nazım? Panter dayı. Hadi aşağı gidelim hele. Bak hele. Lan oğlum. Ünük mü kovalıyor lan arkandan? Ha? Öyle olur olmaz bir köprü değil lan. Beri bakın. Vezirköprü, anlıyor musun? Lan arkadaş buralarda yığın yaylım ha. Lan koyundan mı var lan buralarda ne? Ne diyeyim? Lan üniversite da. Neyse aşağı dikilelim de bir gidelim bakalım oraya, anlıyor musun? Tez vakitte geri.